H D I Sigorta sunar.
Arkadaşlar Ajans bin dokuz yüz beşe hoş geldiniz. Bu kısa ve öz programımızın sebebi şu. E, sponsorumuz H D I Sigorta siz Galatasaraylılara üç tane imzalı özel forma veriyor. Bunlar lig bitmeden önce imzalatmışlar Kadir yetkililer ve bizi aradılar, bize formaları ulaştırdılar ve dediler ki sizin Galatasaray seyircilerinize, izleyicilerinize, ki bizim izleyicimiz aynı zamanda da H D I'de sigortanın da izleyicileri sayılıyor. üç tane forma yolluyoruz. Bu üç formayı çekilişle e, sizi seyredenlere verin dediler. Nasıl verecek?
Şunu söyleyeceğim ya, bir de ne olursa olsun sadece bizim sponsorumuz diye değil, Türk sporuna verdikleri katkıdan dolayı bu tür kurumları baş tacı etmeliyiz. Onu özellikle vurgulamak istiyorum.
Ve de desteklemeliyiz.
Evet.
Taraftarlar olarak da desteklemeliyiz arkadaşlar.
Yani e, voleybol, basketbol takımlarına, bazı e, böyle küçük takımlara yaptıkları destek hakikaten çok takdire şayan. E, böyle Türk sporunun içinde olan kurumların yaşasın, var olsun, büyüsün diye diliyoruz.
Çekiliş tarihimiz ne zaman Serhan? Yani e, bugün ayın on yedisi, on yedisi bir hafta sonra, yani ayın yirmi ikisi yirmi üçünde arkadaşlar onu ilan edeceğiz.
on beşi, on yedisi, on yedisi Galatasaray'ın da yeni başkanı, yeni yönetimi de belli olmuş olur.
Belli olmuş olacak. H D I Sigorta'nın sizlere vereceği üç formayı, imzalı formayı sizlere takdim edeceğiz.
Evet. Ha bu e, H D I Sigorta'nın e, daha önce de yapmıştık. Belki birçoğunuz bundan haberdar. Ama yine hatırlatma yapalım.
Kazananlar da oldu.
Kazananlar da oldu tabii ki. E, sadece abone olmanız yeterli arkadaşlar. Öyle katıl üyesi, şu süper chat falan değil. Sadece abone olmanız yeterli. Bir sadece ilave bir tek isteğimiz bu yayını beğenin. Bir de e, H D I Sigorta hashtag ile bir yorum bırakın. Kalıcı bir yorum bırakın. Bu kalıcı yorumda bırakmanız halinde kura çekiminde katılacaksınız, yer alacaksınız ve çekilecek kurada da H D I Sigorta'nın bize göndereceği üç imzalı orijinal Galatasaray parçalı forma kazanma şansı elde edecek adaylardan biri olacaksınız.
Zaten sizlere forma dağıtmaktan haber peşinde koşamıyoruz arkadaşlar. <laughs> Onu da söyleyeyim. Ama gerçekten de mutluyuz.
Ama şimdi diyecekler ha, ya bırakın formayı da haber verin gene diye. Hadi ne oldu transferde Süleyman abi?
Haber vereceğiz zaten ama bu programımız içinde Fatih Terim'le ilgili, Falcao, Diagne ve diğer futbolcularla ilgili de haberlerimiz olacak arkadaşlar. Tek tek bu konuda
Ha? Yani soruları cevaplayacağız ama hep hemen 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 çoğunlukla aynı sorular geliyor ama öyle bir zor durumdayız ki işte seçim net belli olmadığı için, teknik heyetle ilgili karar da net belli olmadığı için transfer politikası maalesef ki çok netleşmiş değil arkadaşlar. Biz de bu yüzden ne olursa olsun şimdi biz böyle reyting peşinde koşan insanlar değiliz. İkimizin de otuz otuz beşer yıllık gazetecilik geçmişi var. Bu yoğun tecrübeye dayanarak şunu söylüyoruz ki daha çok somut adımlar atılmadan biz de size iddialı haberler vermek derdinde değiliz. Bu kuvvetli olasılıkları tabii ki söyleyeceğiz.
Ama geçmişimize bakarak ilk haberleri kimin verdiğini, nasıl verdiğimizi de söylememize <laughs> gerek yok. Onu da söyleyeyim size. Şimdi gelmiş soru. Diyor ki arkadaşlar diyor, Fatih Terim'in yirmi Haziran'da göreve başlaması halinde transferler hızla gelir mi diyor.
Yani hızla gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama yani, yani bir iki tanesinin uçağa hemen bineceği kesin gibi.
Bence gelir.
<laughs> Yani.
Ya, tabii. Arkadaşlar şimdi Galatasaray yönetimi şu anda vallahi uçaklar gelir ya.
Evet. Uçak da hızlı gelmiş oluyor mu? Değil mi?
Gelir gelir.
İyi hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar Galatasaray'ın transfer politikasında bilhassa yabancı futbolcular konusunda e, şu anda Abdurrahim Albayrak ve Şükrü Hanedan e, Fatih Terim'in verdiği liste doğrultusunda yabancı birçok futbolcuyla ön görüşmeler yaptılar. Hatta bazılarıyla imza atma aşamasına kadar geldiler. Ancak ayın on dokuzu akşamı yani cumartesi günü Galatasaray'ın yeni başkanı belli olduktan sonra bu iş çok çok hızlanacak ki e, adayların hepsi e, ilk işlerinin Fatih Terim'le masaya oturmak olduğunu söyledi hepsi, öyle mi? Buna bütün adaylar aynı fikirdeler ve eğer Fatih Terim de e, aslında Yiğit Şardan doğru bir şey söyledi. Biz hepimiz <laughs> Fatih Terim, Fatih Terim diyoruz da dedi. Bütün adaylar acaba Fatih Terim ne yapmayı düşünüyor? Ya Fatih Terim'in de
Yani bilmiyorum. Ben de Fatih Terim de şu anda bir transfer raporu bıraktıysa, buna göre hareket edildiyse, gelecekle ilgili planlar yaptıysa ben Fatih Terim kendisiyle çalışacak adaylarla çalışacaktır diye beklenti içindeyim.
bir problem olacakmış gibi görünmüyor. Ben
Şöyle bir soru var. Buna önce sen cevap ver, sonra da ben. Arda ve Donk sizce kalmalı mı? Bizim fikrimizi soruyorlar yani.
ha bizim fikrimizi soruyorsunuz arkadaşlar. Bence kalmalı. Neden kalmalı? Çünkü Galatasaray Arda'dan uzun yıllar daha e, teknik heyet olarak kulüp içinde yani Florya'da yararlanmayı düşündüğü için kalmalı diyorum. Arda da hani iki yıl önceki ya da üç yıl önceki tabii her futbolcunun e, zaman zaman bazı olumsuzlukları oluyor. E, gençliğine verelim, heyecanına verelim diyelim. Ama e, daha olgunlaşma safhasında geçtiğini söyleyelim. Bence kalıp faydalı olacağını inanıyorum. Donk'a geldiğimiz zaman ben <clears throat> Türkiye'de gördüğüm ender profesyonel futbolculardan bir tanesi. Ve ben Donk'un bir yıl daha sözleşmesinin kiralık kiralık değil artık
Bir yıl uzatılır opsiyonlu.
uzatılacağına inanıyorum ve gerekli mi? Gerekli kadroda bulunması gerekir diyorum.
Seninle ikisinde ilgili de aynı görüşteyim. E, Donk hani belki ücreti euro olarak bir düzenlemeye gidilebilir, sabitlenebilir falan. Çünkü artık onun da yaşını ilerlediğini biliyoruz ama yaşına kadar ilerledikçe Donk Galatasaray'da iyi oynadı. Görev verildiği her zaman. Çok kritik maçlarda kritik işler de yaptı. Bir de takım içinde çok sevilen, saygı duyulan bir isim. Genç oyuncuların çok sahiplendiği, abi diye gördüğü bir isim. O genç, genç oyuncuların da psikolojik olarak takımda rahatlamaları için Donk inanılmaz büyük destek veriyor. Bu yüzden Arda konusunda da yine saha içi kadar saha dışı faktörler nedeniyle de ki bir de hala şu federasyonun aldığı kararla ilgili yabancı kontenjanın işte sekiz artı üç ya da sonraki yıllarda tekrar daha da düşeceği varsayılırsa Arda Turan'ın da şu aşamada önümüzdeki yılda forma alternatifi olabileceğini düşünüyorum. Ki Süleyman'ın dediği gibi gelecekte de Galatasaray'a teknik heyette ve farklı görevlerde katkı sağlayabilecek bir birikime sahip Arda Turan. Falcao ve Diagne kalır mı?
Biri kalır, biri gider.
<laughs>
Bak, çok açık söylüyorum arkadaşlar.
İkisi gitse?
Bir, ya, şimdi tabii ikisi de gitse Galatasaray açısından mali bir yükten kurtulur ve gelir elde eder. Bilhassa Diagne'den. Ama görünen o ki Falcao'nun kalma ihtimalinin yüksek, Diagne'nin ise gitme ihtimalinin aynı oranda da yüksek olduğu görünüyor.
Ya Falcao kalırsa da şu Şampiyonlar Ligi eleme maçlarında müthiş oynasa, üç turu da geçsek, Şampiyonlar Ligi'ne katılsak da hiç değilse böyle avunsak, desek ki Şampiyonlar Ligi'ne bizi taşıdı, şu ana kadar verdiğimiz paraları da çıkarttı. Bravo Falcao. Böyle Falcao'nun iki golüyle iki tur geçtiğimizi falan böyle hayal ediyorum da belki böyle taraftarın da böyle bir şeyi, hırsı, öfkesi de diner. İnşallah böyle bir şey olur diyelim yani, böyle bir tahmin de. Benim de böyle tahminlerim çıkmaz biliyorsun.
Peki Taylan Kerem Marcao'ya teklif var mı? İyi tekliflere satılırlar mı? Arkadaşlar bu futbolculara teklif her zaman var. Ama tekliflerin mahiyeti önemli, maddi durumu önemli. Bir de Galatasaray'ın içinde bulunduğu durum ve hedefleri önemli. Galatasaray'ın önümüzdeki yıllardaki hedefleri büyük. Büyük olduğu için bu üç futbolcuya da teklif olsa dahi, bakın resmi teklifler olsa dahi ben elden çıkaracaklarını zannetmiyorum.
Yani Taylan'a İtalya'dan, Kerem'e Fransa Marsilya'dan bir böyle bir yoklamalar yapıldığı kesin. Ancak Galatasaray'ın böyle buralarda tok satıcı rolünde oynaması ki bu iki oyuncunun da daha Galatasaray'da miadlarının dolmadığını ve bence özellikle bu sene kalmaları gerektiğine yüzde yüz inanıyorum. Marcao'ya teklif gelirse Marcao satılabilir. Yani ama iyi bir teklif gelirse, onun üstünde bir teklif gelirse yani yani bence yani onun üstünde bir teklif gelirse e, satılmalı.
Ama daha önce on teklif edildi, satılmadı.
Beğeniyorum, iyi oyuncu. Türkiye koşullarında gayet iyi bir stoper ama yeri doldurulabilir. Bunu da söyleyelim. Gedson ne olacak?
Arkadaşlar Gedson sorusunda hep karşılaşıyoruz. Gedson'un zaten Galatasaray'a gelmesi bile Fatih Terim'le Rui Costa'nın, yani Benfica'nın sportif direktörünün ikili ilişkilerinden dolayı geldi.
İkili ilişkisinin etkisi var.
Şu anda gelinen nokta şu arkadaşlar. Benfica kulübü sezon açılışında futbolcuyu görmek istiyor. Futbolcuyla planlarının ne olacağına daha karar vermemişler. Ancak şöyle bir durum var. Gedson zaten daha önceki programlarda da söylemiştik. Galatasaray'da oynamak istediğini, Galatasaray seyircisinin önüne çıkmak istediğini ki geldiğinden beri seyirciyi ancak sosyal medyada görüyor. Öyle bir durum var. Futbolcunun gönlü eğer kiralık olursa Türkiye'ye gelmek istiyor. Ancak bu futbolcunun maliyeti fazla arkadaşlar. Ama en son güne kadar bu futbolcunun Galatasaray'a gelme ihtimali var. Onu söyleyelim. Yani <clears throat> Galatasaray'da televizyonlarda ya da sosyal medyada haberler görüyoruz.
Evet.
Yok Beşiktaş'a gidiyormuş falan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu oluru sıfır yani. Onu ben size söyleyeyim.
Arkadaşlar, yarın Cuma seçimle ilgili yayın yapacağız. Bugün seçim konuşmuyoruz. Ee, yani seçimle ilgili e, biz de elimizden geldiğince objektif ve tarafsız kalmaya, başkan adaylarının e, Eşref Hamamcıoğlu dışında hepsiyle e, yayın yaparak e, hepsine eşit mesafede durmaya çalıştık. E, Eşref Hamamcıoğlu sadece teklifimizi kabul etmedi. Onu da saygıyla karşılıyoruz. Bütün hepsine başarılar diliyoruz ve Galatasaray için hayırlı olan neyse o olsun diliyoruz. Galatasaray'a kim faydalı olacak, kim Galatasaray'ı daha ileriye götürecek, projelerini gerçekleştirebilecek kudrete, dinamiğe, paraya, ekonomik, mali güce sahip. Umarım e, o kişi ve yönetimi başkan olur ve Galatasaray'ın geleceğine yön verir. E, bu yayını özellikle şunu söylemiştik, hatırlayacaksınız. H D I Sigorta'nın size e, sürpriz hediyesi olarak üç imzalı e, parçalı formayı e, sizlere hediye etmek için e, yaptık. E, Katıl abonesi olmanız gerekmiyor. E, Süper Chat'ten bize bir yardımda bulunmanız gerekiyor. Hiçbir şey gerekmiyor. Sadece abone olmanız gerekiyor. E, Abone olup e, yayını beğenmeniz ve e, bu yayına kalıcı bir e, yorum bırakmanız ki bu yorumu da H D I Sigorta hashtag ile, hashtag ile bırakırsanız e, kura çekiminde yer alma şansına sahip olacaksınız. Başka hiçbir koşul yok arkadaşlar.
Son olarak şunu da söyleyelim. Arkadaşlar kura çekimi ayın yirmi ikisi ya da yirmi üçü sizlere ilan edeceğiz. O gün yapacağız. Yani fazla da bir süre yok. Yani dört beş gün sonra çekilişi yapacağız arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum ben.
Hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.
H D I Sigorta sundu.